Selamünaleyküm arkadaşlar. on dokuz Kasım iki bin yirmi iki sizlerleyiz. Açılışı şu sözle yapalım. Ferdi'nin Mektebi Miftahı Bismillah ile fetholur her müşkilat Allah ile demişler. Biz de Bismillah diyoruz. Evet, dördüncü ders başlangıç kitabı birin dördüncü ünitesindeyiz arkadaşlar. Çarşı pazarla ilgili ilkinde Orta Doğu çarşıları var. Bu konuyu önceki derslerimizde anlatmıştık. Orta Doğu'nun eski çarşıları diye bir başlık atmışız. Tabii ikinci metne geldiğimizde e, konunun tamamen değiştiğini görüyoruz. Burada takım elbise bakmak konusu vardı. Yani özü itibariyle aynı ama neredeyse parça tamamen değişmiş. Dolayısıyla e, bu konuyu ele almaya çalışacağız. Amir ve Mahmut arasında geçen. Evet, önce bir dinleyelim.
ما كل هذه الأكياس؟ هل اشتريت السوق كله؟
كنت في المركز التجاري الجديد. هناك تنزيلات رائعة في كثير من المحلات تصل إلى خمسة وسبعين بالمئة، فالأسعار رخيصة والبضائع عالية الجودة.
ماذا اشتريت؟
اشتريت حذاء وحزاما ومحفظة من محل للجلديات، واشتريت طابعة ملونة من محل للأجهزة الإلكترونية.
وما هذه؟ إنها جميلة جدا.
هذه سترة أعجبتني في محل للمصنوعات اليدوية، اشتريتها هدية لزوجتي، وهي من الحرير المزين بخيوط الذهب والفضة.
أظن أني سأذهب إلى هذا المركز.
اذهب بسرعة قبل أن تنتهي التنزيلات.
Evet arkadaşlar, e, Amir ve Mahmut arasındaki geçen konuşma bu şekilde. Evet, biraz kırgınlık oluştu. Sebebini bilmiyorum. Elhamdülillah diyorum. Siz de yerhamukallah diyorsanız yehdini ve yehdikumullah diyoruz. Allah bana ve size hidayet etsin. Evet, Amir konuşmaya başlıyor. Tabi burada ilginç olan e, alışveriş işini yapan e, kişilerin erkek olması. E, genellikle ha erkekler alışveriş yapamaz mı? Yapar ama genellikle toplumsal olarak ne bilinir? Elleri böyle dolu dolu alışveriş merkezlere girip çıkan kişiler bayan olarak bilinir. Burada da erkek rolünün seçilmesi Açıkçası ilgincime geldi. Özellikle L G B T bilmem ne e, şeylerin baskın olduğu bir zamanda e, bilinçaltı e, bir mesaj veriliyor mu verilmiyor mu diye de şüphe etmedim değil. Evet, neyse biz işimize bakalım. Amir konuşuyor. Ma kullu hâzihil ekyâs. Evet, bir şaşkınlık ifade ediyor. Ekyas arkadaşlar kis kelimesinin çoğulu. Ekyas yani çuval anlamı var, poşet anlamı var, torba anlamı var. Tüm bu poşetler nedir? Şaşırıyor eli. Her yeri poşetlerle dolmuş. Hel işterayte suka kullehu. Evet, burada takılıyor. Çarşının tamamını satın mı aldın? Yani o kadar çok şey almış ki onu ifade etmeye çalışıyor. Tüm çarşıyı satın mı aldın? Tüm dükkanı satın mı aldın? Gibisinden diye biliyoruz. Evet, ileride şu konuyu göreceğiz. Es-suk sonrasında külle gelmiş arkadaşlar. Tevkit konusunda bir konu var. Böyle küllü, cemi, işte kile, kilte, ayn, nefs gibi kelimeler e, önceki kelimeleri pekiştiriyor. Yani çarşıyı değil tüm çarşıyı satın mı aldın şeklinde yorumluyoruz. Mahmut ne diyor? Küntü fil merkezi ticariyel cedid. Yeni ticaret merkezindeydim. Biz ticaret merkezi değil de alışveriş merkezi deriz. A V M deriz. Ee, şuradaydım diyor. Hünâke tenzilatun râi'a fi kethirin minel mahallat. Evet, hünâke var. Veyahut da orada var. İndirim. Evet, hasım olarak da geçmişti. E, harika indirimler var. Neyde? Fi kethirin minel mahallat. Birçok dükkanda. E, harika yani müthiş indirimler var. E, tenzilat kelimesine giden bir cümle var. Nasıl indirimler? Vasale yasulu varan. Hamsetin ve seb'ine bilmeye yüzde yetmiş beşe varan indirimler var. Fel es'aru rahisatun. Fiyatlar ucuzdur. Yani leyset galiye. Vel badai aliyetul cevde. Yani fiyatlar ucuz. Artı ne diyor? Ürünler cevde kalitesi aliye yüksektir. Ürünlerin kalitesi yüksektir. Evet, burada e, badai kelimesi tekili arkadaşlar. Bida'atün. Badai genellikle ticaret malı için kullanılır. Aynı şekilde sil'atün kelimesi ticaret malı çoğulu sila şeklinde duyabilirsiniz. Ya da malun envalun şeklinde duyabilirsiniz. Evet, kalitesi yüksektir. Amir, mâze işterayt? Ne satın aldın diyor. Mahmud, işteraytu hizâen ve hizamen ve mihfazaten min mahallin lil cildiyat. Evet, hiza ayakkabı diyoruz ya, hizaya bak. Aslında ayakkabıya bak demek. Hizam kemerimiz, mihfaza. Evet, köküsü, kökü hafiza fiilinden E, koruyan bir şeyden bahsediyor. Yani cüzdan. Evet, paramızı orada koruyoruz. Nereden almış? Tüm bunların hepsi ayakkabı, işte kemer, e, cüzdan, deri olması önemlidir. E, cilt dükkanlarından, yani deri, deri dükkanlarından <coughs> yani deri dükkanından e, bu eşyaları aldığından bahsediyor. Ve işteraytu tabi'aten mulevveneten min mahallin lil ecihezetil elektroniye. Ve tabi'a, taba'a arkadaşlar ee, nedir? Taba'a basmak, tab etmek, matbaa demişler. Matbaada basım oluyor. Tabi'a ise basan. Yani biz buna e, yazıcı e, diyoruz. Yani fotokopi cihazı. Yani nedir? Kağıda bir şeyler yazıyorsun, çıkıyor. Mülevvene, renkli yazıcı. Nereden satın alınır bu? Elektronik eşyaların satıldığı yerden satın aldım diyor. Yani renkli bir yazıcı satın aldım. Evet, bu kelimeleri de arkadaşlar burada güzel bir şekilde not almaya çalışmıştık. Evet, şurası önceki metinle ilgili sanırım. Evet, şu anki metni ilgilendiren kelimeler burada. Mihfaza, cildiye, tabi'a, mülevvene gibi kelimeleri buraya not almışız. Evet. Amir ne diyor? Ve mâ hâzih? Bu nedir? İnneha cemiletun cidden. Başka bir şey dikkatini çekiyor. Bu nedir? Çok güzel görünüyor. Mahmut diyor ki hâzihi sutratun a'cebetni fi mahalli lil masnu'atil yedeviyye. Evet. Önceden deri dükkanlarından bahsetti. Elektronik dükkanlardan bahsetti. Şimdi el ürünleri satan yerden bahsediyor. Buradan ne almış? Ee, sütre. Evet, sütre setara kelimesine örtmek. Ee, bununla ilgili çok kelime kullanıyoruz. İşte ne diyoruz arkadaşlar? Ee, sitara, yani perde örttüğü için. Allah'ın ismi var mesela Settarul Uyub, günahları örten, setre avret diyoruz mesela. E, avret mahallemizi örtmek veyahut da namazda en, önümüzden geçenleri en, engellemek için sütre koyuyoruz. Veyahut da tesettür diyoruz, yani kapanma, örtünme anlamında. Buradaki sütre ise ceket e, anlamında e, veyahut da yelek anlamı da olabilir. Daha çok hangisi kullanılıyor bir bakalım. E, Sütratü necat, can kurtaran yeleği demiş. Evet, genellikle yelek şeklinde sütre karşımıza geliyor. Evet, sütre ceket olarak da var.
Evet. E'cebetni. Evet, e'cebe. Hoşa gitmek. E'cebetni. Benim hoşuma gitti. Bu yelek benim hoşuma gitti. Hâzi sutratun e'cebetni. Hoşuma giden bir yelektir. Nerede? El ürünleri mağazasında hoşuma giden bir yelek olmuştur. Evet, bu a'cebenin e, kullanımı da biz Türkler için e, biraz zor oluyor. O yüzden bunun anlaşılması için hoşuna gitmek, geçmiş ve geniş zamanda e, değişik zamirlere göre bunları yazmaya çalıştım. İşte hel a'cebehu ratib. Maaş onun hoşuna gitti mi? A'cebe. Burada ise hel yu'cibuhu ratib. Maaş onun hoşuna gidiyor mu? Evet, burada e, daha sonra diğer zamirlere göre hel a'cebethu es-seyyara. Burada seyyara müennes olduğu için a'cebe de müennes olmuş. Yani buradaki ratip a'cebeye gidiyor. O şekilde yorumlayalım. İşte muzarisi bu. Ve hatta bayana dersek hel a'cebeher ratib. Maaş onun hoşuna gitti mi? Ve hatta onun hoşuna gidiyor mu? Hel a'cebet hes seyyara. Araba onun hoşuna gitti mi? Hoşuna gidiyor mu? Evet, burada e, bu fiilin kullanımı ile ilgili e, zamirlere dayalı, uyumlara dayalı örnekleri bir araya getirmeye çalıştım. Evet, a'cebe yu'cibu i'cab, hoşa gitmek. Evet, bu da da bakacak olursanız sütre kelimesi müennes olduğu için a'cebet kimin hoşuna gitti? Benim şeklinde görüyoruz. İştaraytuha hediyeten li zevceti. Evet, onu eşime hediye olarak aldım. Ve hiye minel hariril müzeyyen bi huyutiz zehebi vel fidda. Evet, onun özelliğinden bahsediyor. Harir, ipekten, müzeyyen, süslü, yani işlenmiş bir ipekten, neyden? Bi huyutiz zeheb. Hayt, huyut, ip, iplik. Nasıl? Altın, altınsı ip. Vel fidda, gümüş. Gümüş ve altın iplerinden işlenmiş bir e, ipekten oluşuyormuş bu aldığı hediye. Evet, zeheb kelimesi zehebe fiiliyle karışmasın arkadaşlar. Zehebe fiil olarak kullanırsa gitmek. Ama buradaki zehebün, hatta bunun kafada kalması için şunu derler. Dünyanın en kısa kıssasını anlatırlar. Ne derler? Cema'a yazamadık. Ee, daha küçük yazalım. Cema'a zeheb. Evet, bir kişiden bahsediyor. Altınları topladı topladı götürdü. Sümme zehebe. Sonra zehebe gitti, yani ahirete gitti, öldü. Evet, sonu Yani altının ne faydası oldu der gibi kısa bir hikaye. Fidda da altın oluyor. Amir ne diyor? Ezunnu enni seezhebu ila hadel merkez. Sanırım ben bu yere gideceğim. Ben de gideceğim. Mahmut ne diyor? İzheb bi sur'atin kable en tentehi tenzilat. Evet, tenzilat. İndirimler bitmeden önce acele et. Oraya git. İnteha yentehi intiha. Bitmek anlamına gelen kelime. Diğer parçada ne geçmişti? Fi nihayetil karni tasi aşar. Nihayet sonu. İnteha bitmek şeklinde bağlantıları kurabilirsiniz. Evet, bununla ilgili sorularımız bir. Eyne kâne Mahmud ve mâze iştera? Mahmud neredeydi? Ne satın aldı? İki de limâze iştera Mahmudu sütra? Sütre niye satın aldı? İşte eşi için. Ve min eyne iştera? Nereden onu satın aldığı gibi sorulara cevap verebilirsiniz. Evet, burada da evet, diğerinin ismi Salah mıydı? Evet, burada sanırım bir dinleme metni oluşturulmuş. Evet, bu kitaba da dinleme metni kondu mu acaba? Evet, ya da önceki mi? Merak ettim. Nereden dinleyelim?
استيقظ صلاح مبكرا فتناول فطوره ثم ذهب إلى السوق المركزي. اشترى صلاح بدلة سوداء وقميصا أبيض وربطة عنق وبعض الجوارب، ثم جلس في المقهى القديم فشرب قهوته ثم عاد إلى البيت.
Hmm, ilginç bir dinleme, kısa bir dinleme. Şimdi bakalım. Birinci soru. Eyne zehebe Salah? Salah nereye gitti? Ticaret merkezi mi? Ee, yani alışveriş merkezi mi? Merkez çarşıya mı yoksa eski çarşıya mı?
استيقظ صلاح مبكرا فتناول فطوره ثم ذهب إلى السوق المركزي. اشترى صلاح بدلة سوداء وقميصا أبيض وربطة عنق وبعض الجوارب، ثم جلس في المقهى القديم.
Niye durduramadım ben bunu? Bir dakika, bir daha yapalım.
استيقظ صلاح مبكرا فتناول فطوره ثم ذهب إلى السوق المركزي. اشترى صلاح.
Ay ben.
استيقظ صلاح استيقظ صلاح مبكرا، فتناول فطوره ثم ذهب إلى السوق المركزي.
Evet, Sukul merkezi diyor.
اشترى صلاح بدلة سوداء وقميصا أبيض وربطة عنق وبعض الجوارب، ثم جلس في المقهى القديم فشرب قهوته ثم عاد إلى البيت.
Yanlış diyor. Evet, elbiselerden bahsediyor. Ondan sonra ne yaptı? Şeribe kahve. Ama bu niye yanlış oldu? Kafamızı karıştırdı. Orada Sukul merkezi diyor. Evet, onu anlayamadık. Evet, bu şekilde arkadaşlar diğer kısımları eski derslerden dinleyerek istifade edebilirsiniz. Dördüncü ünitedeki ikinci dersimizde bu şekilde tamamladık. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.